Selam arkadaşlar. Bu bölümde validasyon işlemleri üzerinde duracağız. Geçen bölüm bundan bahsetmiştik zaten. Burada mesela e-mail ve password kısımlarımız var. Fakat kullanıcı bunları doldurmadan da sign in tuşuna basabiliyor. Ya da bunları doldurmadan sign in tuşuna bastığımızda bize bir cevap dönüyor. User does not exist diye ve kullanıcı bunu göremiyor. Bu tarz işlemleri gerçekleştirmemiz gerekiyor ki kullanıcı da sitede neler olup bittiğinin farkına varsın. Onun dışında aynı şeyler sign up kısmı için de geçerli. Burada yine field'lar var. Ben bu tuşa basabiliyorum. Ve onun dışında bazı e, özelleştirmeler yapabiliriz. Mesela genellikle şifreler sekiz karakterden büyük olur. Böyle istenir ve sekiz karakterden küçük bir şey yazarsa kullanıcı kayıt olma işlemini gerçekleştiremez. Bunu hem kullanıcıya bildirmemiz gerekiyor hem de backend'de bizim e, user schema'mız vardı, user şemamız vardı, database şemamız. Onda bu validasyonu yapmamız gerekiyor. Bunları gerçekleştirmeyi planlıyorum. Birkaç yeni paketle birlikte bunları yapmayı deneyeceğiz. Şimdi ilk olarak giriş yapma kısmına geliyorum. Burada e-mail adres ve şifre boşsa, yani bu durumdaysa o zaman bu butonu disabled etmek istiyorum. Bu arada bu serinin ilk bölümünü izlemediyseniz oradan başlamanızı öneririm. Çünkü burada kullandığımız bütün komponentler React Bootstrap'ten geliyor ve dolayısıyla ben React Bootstrap'te hangi attribute'lar varsa onları kullanıyorum. Daha iyi anlamak istiyorsanız seriyi ve bu izlediğiniz ilk videoysa öncelikle birinci videodan başlamanızı tavsiye ederim. Şimdi devam edelim. Bizim giriş yapma işlemimiz client içerisinde burada screens değil authscreen nokta J S dosyamızda gerçekleşiyordu. Burada en üste gelelim. Gördüğünüz gibi burada e-mail ve şifre adında iki tane field'ım var ve bunların ilk değerini boş bir string olarak belirlemişiz. Daha sonra React Bootstrap'ten aldığımız buton komponentine şu özelliği verebilirim. Disabled diye kendinden gelen, yani React Bootstrap'in içerisinde bulunan bir özellik var. Bu özelliğin değeri true ya da false olacak. Yani ben disabled'da true verirsem bu şu anlama gelecek. Bu butona basılamaz. Buton yani kullanılamaz halde. False verirsem de buton kullanılabilir halde. Benim bu durumu belirlemek için şunu yapmaya ihtiyacım var. Form data'nın içerisindeki e-mail'in değeri boş bir string ise o zaman bu disabled olmalı. Ya da form data'nın içerisindeki şifre field'ı boş bir string ise o zaman yine disabled olmalı. Bunu bu şekilde belirttik burada or operatörünü kullanarak. Bunu kaydediyorum. Daha sonra geri gidiyorum buraya. Şu an gördüğünüz gibi butonumuz disabled. Ben buraya gidip bir Gmail giriyorum. Bir de şifre girdiğim gibi butonu artık kullanabiliyor hale geldim. Ve sign in'e bastığım zaman burada wrong password'ü görüyoruz. Daha sonra, yani az sonra wrong password'ü burada güzel bir şekilde göstermeye çalışacağız. Şimdi bu yaptığımız işlemlerin aynısını kayıt olma tarafı için de yapalım.
Kayıt olma tarafına geldiğimiz zaman burada bir sürü field var. Az önce iki field vardı. Hepsini yazmak yerine farklı bir yol izleyebiliriz. Ben bu bölümü önceden hazırlamadım. Şu an doğaçlama gideceğim. Umarım güzel bir çözümü, çözüm bulabiliriz. Buraya gelelim. Şimdi dedik ki sekiz karakterden az olamaz. Ya da bunun dışında farklı kurallar da koyabiliriz. Mesela full name kısmı, ad ve soyad kısmı. Ona da beş karakterden az olamaz tarzı bir şey koyabiliriz. Ama mesela dünyada dört dört karakterden oluşan isme sahip biri var mıdır? Ad soyad. Vardır. Onu bilemeyiz. Yani aslında bunlar çok önemli detaylar değil. Sadece bir tanesinde, yani bir field'da bile validasyon yapsak, siz mantığını anlasanız yeterli olacaktır. Şimdi buraya gelelim. Yine burada bir butonumuz var. Bu buton yine React Bootstrap'ten geliyor. Aynısı. Ve disabled özelliğini atayacağım. Ne olarak atayacağım? Buraya gelelim. Bir tane stateful değişken oluşturalım. Disabled ve set disabled olaraktan use state diyelim ve true diyelim. Yani bu disabled dediğim değişkenin ilk durumu true. Daha sonra gidip bu disabled'a bu değişkeni verebilirim. Böylece butonumuzun disabled olması e, sayfa ilk açıldığında, komponent ilk yüklendiğinde doğru olacak. Yani buton kullanılamaz olacak. Ne zaman kullanacağım? Örnek veriyorum. Full name beşten büyük olmalı. E-mail adres, e-mail adresi zaten React Bootstrap kullandığımız için otomatik valide ediyoruz. Yani ben geçersiz bir e-mail yazıp sign up'a basarsam bana bir uyarı veriyordu diye hatırlıyorum. Onun dışında ne yapabiliriz? Password sekizden büyük olmalı ve kaçtan küçük olsun? iki yüz elli karakterden küçük olmalı. Onu eklemesek de olur ama sekizden büyük kısmını ekleyebiliriz. Phone number için şunu düşündüm. Tekrardan bir önceki bölüm kullandığımız ama ben e, geçiştirdim. Yani dedim şu an bunu yapmayalım. Phone e, input sanırım paketin adı. O pakete geri gidebiliriz. Çünkü o paket gerçekten bayağı kullanışlı oluyor bizim için. Validasyon yapmamıza falan gerek kalmıyor. Zaten A, B, C, D gibi karakterleri giremiyoruz. Sadece sayı girebiliyoruz. Bu bölümde ona geri gideceğiz. Ama öncelikle şu full name ile password'ü bir deneyelim. Nasıl yapabiliriz onu düşünelim. Use effect içerisinde belki bir kontrol yapabiliriz. Hem de use effect hook'unu nasıl kullanıyoruz onu görmüş oluruz. Bu use effect'in izleyeceği şeyler, yani bağımlılıklar array'ine vermem gereken şey, hangi değişkenleri e, değiştiğinde bu fonksiyonun çalışmasını istiyorsam o değişkenleri vermem gerekiyor. Biz ne dedik? Full name'e ihtiyacımız var ve password'e ihtiyacımız var dedik. dedik. Dolayısıyla bunlar neyin içerisinde bulunuyor? Form data dediğimiz e, state tutan değişkenin içerisinde bulunuyor. Ben form datayı izleyebilirim. Böylece form data her değiştiğinde, yani buradaki e, değişken her değiştiğinde bu fonksiyon tetiklenecek. Benim bu fonksiyonda yapmak istediğim şey de password dediğimiz değişkenin değerine bakmak. sekizden büyük mü, küçük mü? Şöyle bir kontrol yapabilirim. Eğer password dediğim değişkenin Ama tabii önce form data'nın içerisinden aldığımız için form data nokta password dediğimiz değişkenin uzunluğu sekize büyük ya da eşitse ve aynı zamanda diğer bir e, şeyimiz neydi? Full name'in length'iydi. üçten büyük diyor. Galiba bilgisayar beni dinliyor. Copilot beni dinliyor. Ne dediysem buradan alıyor. Bakın burada bir sürü e, validasyonlar koydu. Email length'i bırakabiliriz diye düşünüyorum. Ya da direkt tab'a basıp hepsini de alabiliriz. Dediğim gibi hani bunlar tamamen size kalmış şeyler. Ben sadece göstermek istedim ne tür validasyonlar yapabiliriz diye. Eğer bu durumlar gerçekleşiyorsa set disabled'ı false yap diyor. Copilot gerçekten süper bir şey. Şifre, full name, phone number. Phone number'a ihtiyacımız var mı? Sanırım var. Çünkü validasyon yapmıyordu diye biliyorum. Sadece bize hazır ülke kodları veriyordu. E-mail, e-mail'de beş olabilir. Tamam. Bunu böyle bıraktıktan sonra gidip deneyelim. Şimdi burada phone number'a beş beş on, on karakter girmemiz gerekiyordu galiba. Şöyle bir şeyler girelim. Az sonra zaten diğer pakete geçeceğiz. Burada full name'e şimdi ne diyelim? Mert diyelim. Mert kaç karakterli? dört karakterli. Biz üç karakter sınırı koymuştuk. E-mail adres bu olabilir. Password'a mesela bir iki üç bir iki üç verdim. Gördüğünüz gibi sign up hala normale dönmedi. Kaç karakter olması lazım? sekiz. Bunu buraya yazdım. Bunu da buraya yaz. Ne yaptım ya? Heh. Yazdım. Gördüğünüz gibi sign up normale döndü. Peki ben üç karakterden aşağı düşersem ne olur? Şu an gözükmemesi gerekiyordu aslında. Ha, aksi durumlar için şey yapmayı unuttuk. Else yazmayı unuttuk. Yani bir kere false'a döndükten sonra hep öyle kalıyordu. Bunu da yazalım. Şimdi çalışması gerekiyor. Bunları tekrar hemen hızlıca dolduralım. Tamam, döndü. Bir geriye aldım, gitti. Güzel. Mert iki harfe düşürdüm. Tekrar burada gitti. Bunu da gerçekleştirdik. Ee, böyle bir validasyon yaptık. Dediğim gibi burada çok fazla e, kalabalık oldu bunlar. Mesela şu e-maili kaldırabiliriz ya da herhangi bir şey kaldırabilirsiniz. Bunları tamamen size bırakıyorum. Onun dışında yapmak istediğim şey <clears throat> form pardon, phone input'a geçmek. Burada ne vardı? Şurada bir form kontrolümüz vardı. Bu phone number'ı tutuyordu. Ben buradan kurtulmak istiyorum. Bunun yerine yüklemiş o arkadaşlarımızın yüklemiş olduğu paket olan phone, phone input değil miydi ya? Package nokta json'a bir bakalım. Buraya gelelim. En alta geliyorum. Import phone input dedikten sonra from diyorum ve buraya paketin ismini veriyorum. Eğer siz paketi indirmediyseniz indirebilirsiniz N P M'i kullanarak. Daha sonra aşağı geliyorum ve burada import etmiş olduğum phone input'u buraya çağırıyorum. Şimdi ilk olarak e, Default country verebiliriz. Yani başlangıç şehrini biz hiçbir şehri, pardon, hiçbir ülkeyi seçmezsek o zaman direkt Türkiye ile başlamasını istiyoruz. Bunu bu şekilde belirtebiliriz. Onun dışında phone, e, phone input'un N P M sayfasına gidip baktığımız zaman burada görüyoruz ki value ve onChange adında iki tane prop'u var ve bunlar bu şekilde çalışıyor. Adam useState'i kullanmış, bir tane value tanımlamış, bir tane set value tanımlamış ve onChange'i içerisine vermiş, value içerisine vermiş, gerisini paket halletmiş. Biz de buna bir şeyler uydurabiliriz. Buraya geliyorum öncelikle şu en üstte phone e, input için yeni bir burada değişken tanımlıyorum. Phone number. Daha sonra set phone number'ı buraya e, giriyorum. Bunları buraya girdikten sonra bu ikisini aynı N P M'de olduğu gibi, yani az önce paketin sayfasında gördüğümüz gibi kullanabiliriz. Phone input'a geliyoruz ve value olarak yukarıda tanımlamış olduğumuz phone number'ı veriyoruz ve onChange özelliğine de set phone number'ı veriyoruz. Gerisini paket bizim için hallediyor. Şimdi bizim yapmamız gereken şey şu. Yukarıda bizim gönderdiğimiz data, yani server'a gönderdiğimiz data burada yer alıyor. Ve bu phone number'ın da kullanıcı bir değer girdiği zaman güncellenmesi lazım. Dolayısıyla bunu use effect ile izleyebiliriz. Bunun için buraya gelip yeni bir use effect açabilirim. Ayrı bir use effect. Bunu sadece phone number için oluşturuyorum. Daha rahat anlayabiliriz. Yani sadece phone number'ın değeri değiştiğinde çalışacak bir fonksiyon yazmam gerekiyor. Ne yapmak istiyorum? Phone number değiştiği gibi burada form data içerisinde bulunan bu alanı güncellemek istiyorum. Dolayısıyla buraya şunu yazabilirim. Set form data'yı çağırıp form data olduğu gibi kalsın, sadece phone number dediğimiz field'ı phone number'la değiştir. Yani bu phone number'la bu phone number'da şu oluyor. Yani paketimizin içerisine verdiğimiz phone number oluyor. Bu şekilde formu güncelliyor olacağız her değişiklik yaptığımız zaman. Şimdi bir kayıt olma işlemini tekrar deneyelim. Şunu bir silelim şuradan. Sayfamızı yenileyelim. Gördüğünüz gibi otomatik olarak Türk bayrağını görüyoruz. Çünkü default country'ye T R verdik. Buraya gidip Mert Akpınar. Çok Mert oldu ya. Başka bir isim verelim. Ömür Akpınar'ı veriyorum. Kardeşimin adı. Maili de veriyorum. Daha sonra şifremizi girelim. Aynı şifreyi alta da girelim. Ne yapıştırıyor bilmiyorum ki ya. Uzun bir şey yapıştırıyor. Daha sonra buraya beş yüz elli beş, beş yüz elli beş, elli beş, elli beş diye bir e, telefon numarası girelim. Sign up tuşuna basalım.
Şu an sağ tarafta bir hata mesajı çıkmadığına göre her şey başarılı bir şekilde gitti. Yani öyle umuyorum. Database açıp bakalım. Gördüğünüz gibi en altta az önce oluşturmuş olduğum hesap çıkıyor ve telefon numarasına baktığınız zaman artı doksanla başladığını görebiliyorum. Yani bizim paketimiz otomatik olarak ülke kodunu bizlere verdi ve telefonu buraya kaydettik. Tamam, bunları gerçekleştirdik. Şimdi gelelim kullanıcıya mesajları döndürmeye. Mesela ben yanlış bir şifreyle giriş yapmayı denersem burada bir tane mesaj göstermek istiyorum. Bunun için de popüler olan bir paketi kullanabiliriz. Paketimizin adı React Hot Toast. Burada kendi official dokümantasyonu olan bir paket. Güzelce anlatılmış. Biz de bu paketi kullanacağız. Ben de daha önce kullanmadım. Sadece içerisinde bulunduğum projelerin birinde vardı. Orada gördüm. Şimdi birlikte bunu keşfedeceğiz. Bakalım nasıl bir şeymiş. Burada bir tane komponent tanımlayıp sayfanın neresinde mesajımızı göstermek istediğimizi belirtebiliyoruz. Onun dışında farklı farklı özellikler var. Mesela Success'te e, temayı, yani primary color'ı, secondary color'ı, ne kadar süre ekranda kalacağını, bu tarz şeyleri belirtebiliyoruz. Aynı zamanda Toast Options'ta da default duration, yani normalde bir işte mesajın ekranda ne kadar kalabileceğini belirtebiliyoruz. Biz bunlara çok girmeyiz. İhtiyacımız olan kadarı kullanırız. Şimdi öncelikle bu paketi kurmak istiyorum. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bunu, bu toaster dediğimiz şeyi nereye koyacağımız önemli. Biz herhangi bir sayfamızda, yani uygulamamızın herhangi bir sayfasında belli bir duruma yönelik mesaj gösterebiliriz. Ben her sayfada kullanmak istiyorsam bu toaster'ı, yani her sayfada mesaj göstermek istiyorsam benim uygulamamın giriş e, noktasına, yani app nokta J S ne demiştik? React uygulamamızın giriş noktası app nokta J S demiştik. app nokta J S'in buraya gelip şuraya en altına koyabiliriz. Bunu koyduktan sonra ben her sayfada e, toaster, yani mesajlarımı gösterebiliyor olacağım. Nasıl bir şey yapmış? Burada e, bunun importu nasıl, ona bakmak gerekiyor. Burada bu şekilde import etmiş, buraya koymuş. Yani burada e, constant import'u kullanmış. Biz de aynısını yapabiliriz. Buraya direkt toaster yazsam çıkmadı. Import diyorum. Daha sonra from React Hot Toast diyorum. Ve buraya toaster'ı çağırıyorum. Toaster'ı çağırdıktan sonra bunu burada kullandım. Kaç saniye gösterelim? Duration iki bin. Böyle mi yazıyorduk? Yoksa options içerisinde miydi? Toast options içerisindeymiş. De o şekilde yapalım.
Onun dışında neler var? Stil bizim için çok önemli değil. Ee, position var. Biz de top center, yani uygulamamızın ortasında ve yukarısında göstermek isteyelim. Buraya gelip şöyle position özelliğini top center olarak verebilirim. Sanırım şimdilik vermek istediğim stiller bunlar. Daha sonra ben herhangi bir sayfada nasıl gösterebilirim? Tamam, şimdi geri gelelim buraya. Burada app nokta J S'te bunu kullandık. Yani artık ben her sayfada toast'u kullanabilirim. Bunu buradan kaldırıyorum. Giriş yapma sayfasıyla başlayabiliriz. Şimdi source içerisine girelim. Auth screen'e geri girelim. Daha sonra bir hata olduğu zaman, yani ben sign in işlemini yaptıktan sonra bir hata olduğu zaman bunu konsolda görebiliyordum. Hatırlıyorsanız dersin başında wrong password'ü konsolda görmüştük. Ve konsolda görmemizin sebebi de bu line oluyor. Yani ben hata mesajına error nokta response nokta data nokta message'dan ulaşabiliyorum. Bunu konsolda yazdırmak yerine bir e, sayfa mesajı, yani bir bildirim olarak gösterebiliriz. Öncelikle buraya import toast from react hot toast diyelim. Bu toast e, bu paketin default importu. O yüzden curly brace'ler içerisine almadım. Bu şekilde import ettim. Daha sonra buraya şunu yapalım. Hatta şunu keselim. Daha kolay olsun. Ve toast nokta error diyelim. Bu default gelen bir şey. İçerisine bunu koyalım. Şimdi bunu kaydedelim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ömür Akpınar'a girelim. Şifresi birden sekize kadardı. bir iki üç dört deyip bıraktım. Gördüğünüz gibi yukarıda wrong password'u gördüm. Fakat duration'ı biraz kısa geldi. Onu gidip arttırabiliriz. Şunu bir üç buçuk saniye yapalım. Bir daha deneyelim. Bu da bitmiyor. iki nokta yedi saniye olsun. Gayet iyi, iyi bir süre oldu bu. Onun dışında başka bir hata gelirse, mesela şifreyi doğru girersem ama e-maili yanlış girersem user does not exist diyor. Bu U'yu da büyütelim. Bunu büyütmek için server kısmına gidelim. Burada routers, user router. Şu baş harfleri büyütelim. Çünkü sinir bozucu duruyor. Tamam, bunları büyüttük. Kaydediyorum. Kaydettikten sonra şimdi hata mesajını görebileceğiz. Ya da aynı maille kayıt olmaya çalışalım. Bir aynı maille kayıt olmaya çalıştığımda yine bir hata gönderiyordum. User already exists diye. Bu hatayı nerede göstereceğim? Sign up screen'de göstereceğim. Yine az önce yaptığımız gibi import toast From React Hot React Hot Toast diyelim. Daha sonra burada error olduğu zaman şurada toast'u çağıralım. Tabi toast nokta error'ü çağıralım ve aynı şekilde bunu görüntüleyelim. Şimdi tekrar deneyelim. Buraya Ömür yazalım. Aynı, her şey aynı olsun tamamen. E-mail'den dolayı bir hata almam gerekiyor. Sign up. User, user already exists. Gayet güzel. Şu an e, hata mesajlarını sayfamızda görebiliyoruz. Bunun yanında şunları da ekleyebiliriz. Mesela kullanıcı password yazarken ya da şöyle yapalım. En alta, sayfanın şurasına, sign up'ın altına uyulması gereken kuralları teker teker yazalım. Yani bunu yapmak çok zor değil. Basit bir şey. Ee, mesela işte password'ü giriyor ama bir iki üç giriyor, bırakıyor. bir iki üç girdiği zaman burada aşağıda şey görecek. Karakter, şifreniz en az sekiz karakterden oluşma, oluşmalıdır gibi bir yazı görecek. Sign up'ın altına gelelim ve bir şeyler deneyelim. Bootstrap'e baktım ama böyle hani çok kendini kullandıracak, yani gel beni kullan, bu işe uygunum diyecek bir komponent bulamadım. O yüzden bu formun altına gelelim. Şuraya bir tane ne açalım? Gerçi H T M L yazacağım ben ya. Bunları yazmayacağım ki. O yüzden direkt formun altına da gelebiliriz. Şuraya bir, bir tane div açalım. Bu divin özelliklerini verelim. Mesela stil verelim. Bir flex kutusu olsun bu. Onun dışında başka özellik gerekirse margin falan. Onları veririz. Şimdi bir tane P tag'ı açalım. Bu yazıların renginin e, kırmızı olmasını istiyorum dikkat çekmesi için. Mesela buraya ne yazalım? Your your password must be at least eight characters diyelim. Onun dışında neyimiz vardı? Mesela full name. Full name must be at least five characters diyelim. Bu şekilde bir şey deneyelim. Şimdi bunu kaydettik. Tabii bunları flex verdik ama flex direction'ını column verirsek daha güzel olacaktır. Aynı zamanda bunları ortalayalım. Yani şu an görsel olarak çok güzel gözükmediğim farkındayım. Bunlar düzenlenir. Ee, şimdilik sonraya bırakmak istiyorum. Biraz da margin top verelim. Margin top. Çünkü ben validasyon kısmına hazırlık yapmadım. Ne gerektirirse onu yaparız şeklinde direkt videoya girmek istedim. O yüzden şu anlık çok bir şey ellemeyeceğim.
Ee, mesela bunun ne zaman gösterilip ne zaman gösterilmeyeceğini, yani mesela sadece password'üm sekizden azsa göstermek istiyorum diyelim. Bunu nasıl yaparız? Şöyle bir şey yapabiliriz. Örnek veriyorum. Burada P'ye geliriz. Buna stil verdik. Display'e şunu veririz. Eğer form data'nın içerisindeki password'un uzunluğu sekize eşit ya da büyükse o zaman artık benim bu yazıyı göstermeme gerek yok. Dolayısıyla none verirsem artık görmeyeceğim demektir bu. Gördüğünüz gibi gitti. Bu şekilde logic ekleyebiliriz. Aynı şekilde bunu buradan alıyorum ve yanına yapıştırıyorum. Bu sefer de diyeceğiz ki eğer full name'in uzunluğu beşe eşit ya da büyükse <clears throat> bu uyarıyı kaldırabilirsin. Tamam, bu da bu şekilde olsun. Yani bunları kısaca göstermek istedim, nasıl bir yaklaşım sergileyebiliriz diye. Onun dışında hani kullanıcıya bunları bildiriyoruz ama ben gidip Postman'den istek yaparsam yine üç karakterli şifreye sahip bir kullanıcı oluşturabilirim. Ona da şöyle bir çözüm bulabiliriz. Burada server kısmında oluşturmuş olduğumuz user modele gelirsek ve buraya min length deyip buraya en az uzunluk kaç olmalı? sekiz olmalı. Bunu belirtip daha sonra yanına eğer sekizden az karakterde bir şifre girilirse hangi mesajı göndermek istediğimizi bu şekilde belirtebiliriz. Bunu kopyalayalım. Buna da yapalım. beş, beş diyelim. Kaydedelim. Şimdi artık böylece hani database, pardon, server tarafında da bu validasyonları gerçekleştiriyoruz. Hatta Allah, bunu e-mail'e yazmışız ya. Şuraya yazmamız gerekiyor. Hatta daha da ileri gidelim. User Router'da hatırlıyorsanız biz sign up işleminde bir password alıyorduk. Correction password'u almıyorduk. Yani gönderilen şifreler eşleşiyor mu eşleşmiyor mu bunu almıyorduk. Bunu hem ön tarafta hem arka tarafta kontrol edebiliriz. Correction password diye bir şey daha göndeririz bu tarafa. Hemen gidelim. Şimdi onu yapalım. Auth screen'e gelelim. Pardon, sign up screen'e. Burada şöyle şuraya gelelim. Password'un altına artık yeni bir field daha göndereceğim buraya. Correction password diye. Bunu da ilk değerine boş bir string verelim. Peki nerede giriyorduk onu? Password again kısmında giriyorduk. Bu değiştiği zaman, on change olduğu zaman tekrardan aynı işlemleri gerçekleştirebiliriz. Form data ve correction password event nokta target nokta value diyelim. Kaydedelim. Peki bunu, bu ikisini nerede kontrol ediyorduk? Kontrol ediyor muyduk daha doğrusu? Onu hatırlamıyorum. Şuraya ekleyelim. Form data nokta correction password Eşit değilse form data nokta password'e ben yine, pardon, eşitse, tam tersini kontrol ediyoruz sandım. Burası benim için OK oluyor. Aksi takdirde OK olmuyor. Ve bunun mesajını da en alta ekleyebiliriz. Diğerlerimizde diğerlerinde yaptığımız gibi. Bu sefer display none, yani göstermeme şartım ne olacak? Form data nokta password dediğim şey neye eşit olmayacak? Pardon, eşitse form data, benim kafa gitmeye başladı artık. Yavaştan bitirelim. O zaman göstermeyeceğim. Şimdi gidip deneyelim. Mesela bir iki üç girdim. Hemen buraya geldi. bir iki üç girdim. Gitti. Gayet güzel. Bunları da halletmiş olduk. Validasyonları yaptık. Bir de kayıt olma işlemini deneyelim. Tabii öncelikle user router'da correction password'u kontrol etmemiz gerekiyor ki kullanıcı zaten kayıt olamayacak olsun. Yine de kontrol edelim. Um, aynen öyle. Bunlar birbirine eşit değilse berbat bir istek yaptığını belirtebiliriz kullanıcımıza. Password do not match. Aynen bu şekilde. Tamam. Bunu da yaptık. Return ediyoruz burada. Proses bitiyor. Şöyle de yaparız. Onun dışında devam ediyor aşağı doğru. Tam bir kayıt olma işlemini daha deneyelim. MertStack Türkiye. MertStack Türkiye at gmail nokta com bir iki üç dört beş altı yedi sekiz bir iki üç dört beş altı yedi sekiz. Phone number'ım beş beş beştir. Kayıt ol. Kayıt olduk mu? Hata gözükmüyor. Hemen gidip bakalım. Kayıt olma işlemimiz başarıyla tamamlanmış. Videoyu bitirmeden önce son bir şey daha yapabiliriz. Validator diye bir paketimiz var. Bu validator'ın da şu şekilde e, içerisine hazır. Mesela is email diyerek içerisine aldığı değerin bir e-mail adresi olup olmadığını kontrol ediyor. Peki biz bu paketi MongoDB şemamızda, MongoDB modelimizde kullanabilir miyiz? Zaten ön tarafta React Bootstrap valide ediyor diye biliyorum. Mesela Mert, Mert, Mert diyelim. Şifreye bunları eşleştirmemiz lazım. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz girelim hepsine. Buraya da girelim beş altı altı altı. Buraya da mesela Mert, Mert girelim. Yani geçerli bir e-mail değil. Gördüğünüz gibi otomatik olarak bana e-posta adresini düzelt diyor. Ama bunu arka tarafta kontrol etmiyoruz. Dolayısıyla buradaki validator paketini kullanabiliriz. Geliyorum buraya. Şuradaki terminalimde öncelikle server dizinine gidiyorum ve N P M install validator'ı kuruyorum. Bunu kurarken hemen şuradan user modelimize gelelim. Hemen kuruldu. Daha sonra buraya import dedikten sonra from validator diyorum.
Ve içerisine de is email, yani az önce gördüğümüz şeyi import ediyorum. Burada email kısmına gelip validate dersem ve daha sonra is email'i çağırıp yine az önce yaptığımız gibi email is not valid diye bir mesajı gönderebiliriz. Bunu da bu şekilde deneyelim. Bu şekilde bir import yaptığım zaman hata verdi. Şöyle bir şey deneyebiliriz. Direkt default import'u alıp validator olarak burada validator'ın içerisinden is email'i çağırmayı deneyebiliriz. Şu an tamam, şu an hatamız gitti. Şimdi bunu bir deneyelim isterseniz. Nasıl olacak? Buraya bir at koyalım. Bakalım o zaman validation sağlanacak mı? Şimdi burada gönderme işlemini yaptık. Ama gördüğünüz gibi arka tarafta oluşturulmuyor. Email is not valid mesajı bize döndürülüyor. Bu validator paketiyle de bunu sağlamış olduk. Yani evet, ön tarafta kullanıcı geçersiz bir e-maili bir şekilde gönderebilir formla birlikte. Ama bu bizim modelimize geldiği zaman bizim burada kullandığımız validator sayesinde işleme geçmeyecek. Yani database'e kaydedilmeyecek. Gördüğünüz gibi yeni bir kullanıcı oluşturulmamış zaten. Bu video kısa bir video olur diye düşünüyordum ama muhtemelen serinin en uzun videolarından biri oldu. Ee, bu videomuzda ve validasyonları, yani sitemizi daha güvenli, daha kullanılabilir, kullanıcının ne yaptığını bileceği bir hale getirdik. Aynı zamanda şunu da değiştireyim gitmeden. Hemen salacağım. Ee, şurada gördüğünüz gibi mobil boyuta geçtiğimiz zaman bir hamburger menü dönüşüyor. Fakat giriş yap hala burada duruyor. Hemen bunu düzeltelim. O gözüme çarpmıştı çünkü. Onu nereden bulacağız? Header nokta J S içerisinden. O giriş yap kayıt ol burası. Bunu bir tane üste alırsam, yani navbar collapse'ın içerisine alırsam sıkıntı kalmayacak ve buradan işlemimi gerçekleştirebileceğim. Umarım işinize yaramıştır bu video. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.